Huggy Wuggy oğluşum uyan artık. Bir de çantanla yatmışsın. Bu ne hal ya?
Anne! Bugün benim. Anne bugün. Anne bugün.
Doğum günün evet kuzum.
Evet. Anne bugün. Anne. Anne bugün. Anne bugün doksan sekiz milyar yaşına giriyorum.
Ne demek doksan sekiz milyar?
Ha dur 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 pardon.
Saymayı bilmiyor musun sen? Okulda hiçbir şey öğrenmiyor musun?
Ha pardon anne dur anne dur. on iki yaşına giriyorum bugün.
Evet, on iki yaşına giriyorsun, doğru.
Ay anne özür dilerim, ben büyük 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 babaannemle karıştırdım. Neyse çok heyecanlıyım. Ben okula...
Canım oğluşum benim. Kestik. Gidiyorlar. Şükürler olsun. Ben çok sessiz birisiyim. Kesinlikle öyle değil. Neyse şükürler olsun yerime geçtim. Masa ışınlandı buraya. Gelsene masa. Bak masa, masa, masa. Heh, tamam şükürler olsun. Şöyle geçeyim. Şöyle böyle masa. Sen çok... Tamam. Şükürler olsun. Masa gel. Masa. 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 Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım ki her yere atıyorum. Her yere. Masa, masa, masam benim. Masam, masa.
Çocuğum!
Masa.
Çocuğum!
Uzaylı. Masa altından uzaylı şey çıktı.
Çocuğum! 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 Çocuğum!
Telo.
Çocuğum!
Telo.
Çocuğum! Çocuğum sen ne yapıyorsun?
Yerime geçtim. Çocuğum.
Çocuğum ne yapıyorsun sen?
Yerime geçtim bakın.
Çocuğum!
Bakın yerime geçtim.
Ya çocuğum seni gördüm ben. Dans ediyordun.
Hocam yerime geçti. O sırada çok sessizleşmişti. Öğretmen onu hala azarlamaya devam ediyordu. Ama sessiz sessiz. Tabii ki de öyle değil. Çocuğum! Çünkü bakın ben sessiz değilim. Çocuğum! Çocuğum bak seni döverim ha. Bak çok kötü olacak. Sen bak ha. Bak. Bak bak bak. Bak bak.
Hocam.
Tık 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 tık. O sırada hala azarlaşıyorlardı. Huggy Wuggy yere düştü. Hoca iyi misin çocuğum dedi. Huggy Wuggy vicdan azabında. Hoca bir şey hatırladı. Huggy Wuggy'nin doğum günü. Hoca sanki görmezden geldi. Ama Huggy Wuggy'ye yapacaklarını bilmiyordu. Şimdi hocam! Neden dur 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 dedi? Aa, ah sen bir dur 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 dedi. Du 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 dedi koma dedi. Du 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 du. Hocam sizce bugün ne günü?
Ee, Sanırım sevgililer günü değil mi? Aa, ay ben sevgilime hediye alacaktım.
on dört Şubat.
Ay ben sevgilime hediye alacaktım.
Hocam ne demek sizin sevgiliniz var? Herkese yazmamı ister misiniz? Annenize, bacınıza. Herkese yazmamı ister misiniz? Bir şey diyeceğim. Bir şey. Tamam gerçekten bir şey diyeceğim. Bir şey. Tamam de diyorum.
Ee, arkadaşlar şimdi sevgili olanlara sevgililer günü kutlu olsun.
Bir şey.
Sevgililer günü kutlu olsun. Bugün e, doğum günü olanlar ya da bugün sevgililer günü olanlar için e, sevgililer günü kutlu olsun.
Bir şey. Bir şey. Kestik, bir şey demek yok. Devam ediyoruz. Bir şey.
Huggy Wuggy eğer bir daha bir, bir şey dersen disipline gideceksin.
<laughs> Hocam çok komiksiniz.
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bugün e, e, bugün sevgililer günü ve bugün de benim doğum günüm ama kimse sanırım bilmiyor. Ve ya çık ortadan ya!
Yeni geldim arkadaşlar, nasılsınız?
Ya çık!
Huggy Wuggy neden erken gelmedi?
Ya çık!
Ses tellerim bozuldu. Yanlışlıkla erkek gibi konuşuyorum Huggy Wuggy. Bekle. Ne? Aa, kuru yemiş gibi ya. Yine ses tellerim bekle. Ses telleri ameliyatına gideceğim iki dakika. Ses telleri ameliyatı by Poppy Playtime zamanı.
Ay.
Ses tellerine geldim. Aşklar olsun. Eh, Huggy Wuggy sesim bence çok güzel oldu. Yani eskisi gibi kuru yemiş kadarsın gibi.
İyi ya, ya ne oldu benim sesime? Ne yaptın?
Maalesef senin eli sesin Hello Kitty'ne.
Ya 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 neyse bir çekil ya.
Hello Kitty'nin sesine City.
Arkadaşlar ar arkadaşlar arkadaşlar bir şey değil.
City o. City o.
Arkadaşlar beni bir dinleyin. Bakın bugün doğum günü olanlar var. Benim gibi bugün doğum günü olanlar var. E, benim gibi bir de bugün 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 benim doğum günüm olanlar var ve e, bugün sevgililer günü.
Aa, hayır.
Bugün e, sevgilinize lütfen çiçek alın ya da iPhone on yedi falan alın. Sevgilinizi bugün sevin. Çok sevin. Lütfen. Bu da benim ses tellerimi düzeltmek için sevgiliye ihtiyacım var.
Mesela bugün annem, bugün annem babama, pardon babam anneme iPhone on yedi aldı. Siz de sevgilinizi almayı unutmayın. Git. No me mi resko. Kuru yemiş kuru ye. Ay pardon. E, Hagi burada e, sen neden benden önce geldin? Ben Hello Kitty değilim.
Ya ya bak ay ne oldu ya, sesim Gebi'nin annesine dönüştü.
Ben niye böyle konuşuyorum?
Annenin sesine dönüştü sesim.
Ben gebeyim. Bunu biliyorsun değil mi Hagi?
Ya ya biliyorum da sesim annenin sesine çıktı.
<laughs>
Ses telleri değiştirme ameliyatı
Dedi. Dedi.
O sırada Huggy Wuggy herkese sormuştu. Herkes Huggy Wuggy'nin doğum günü olduğunu biliyordu. Fakat Huggy Wuggy onların doğum gününü bilmediğini düşünüyordu. Bunun için Ahsen Parlar.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
O sırada Ahsen Parlar bacak ayağına durmuştu.
Çocuklar, Huggy Wuggy'nin bugün doğum günü olduğunu herkes biliyor. Ama Huggy Wuggy şu anda tuvalette bilmiyor ve ağlıyor. O yüzden bizim bir annesiyle bir planımız var. Sizin annelerinize de söylemiştik. Sizin... <clears throat> Huggy'cim lütfen birazcık gelme, ben seninle konuşacağım. Şimdi, şimdi e, şey tabii ki de e, çok fazla üzüldü çocuk. O yüzden birazdan annesi onu birazdan annesi onu okuldan alacak. Birazdan annesi onu okuldan alacak. Biz de onun evine gizlice gidecek. O bizim o bize ev anahtarını.
Hocam, hocam kuduz açısı alma.
Huggy'cim birazcık sakin olur musun? Bekle. Huggy, Huggy'cim birazcık sakin ol. Arkadaşlar şimdi Huggy Wuggy'nin annesinden ev anahtarlarını aldık. Ee, şimdi onun evine gideceğiz, tamam mı? Git ya. Evet, şimdi onun evine gireceğiz ve pastayı e, keseceğiz beraber.
Huggy Wuggy duymuyor.
Ona iyi ki doğdun Huggy diyeceğiz. Tamam mı çocuklar?
Don't worry. Ders anlatımından sonra gideceklerdi. Huggy Wuggy tuvaletten geldi. Kesinlikle ama kesinlikle şüpheli asla değil. Hiçbir şey duymamıştı.
Kimse beni sevmiyor. Benim doğum günümü kimse umursamıyor. Ama
İçlerinden iç ses böyle diyordu.
çocuklar, çocuklar.
Huggy Wuggy geçti kekenin ağzına dokunuşun gibi onu itti. Maalesef. Ve kestik. Üzgün.
Hoca o sırada ders anlatmaya devam etti. Ama Huggy Wuggy hala içinde bir üzüntü vardı. Hoca ders anlatırken Huggy Wuggy'nin üzgün yüzünü anlayıp güldü. Ancak hocanın neden güldüğünü Huggy Wuggy bir türlü anlamadı ve çok fazla üzülmeye başladı. Maalesef Huggy Wuggy'ye üzülenler lütfen abone olabilir mi? Abone olanlara bir bisküvi. Ya sus artık ya! <laughs>
Ha, ha, ha. Anne.
Niye anneme gülüyorsunuz? Annem size ne yaptı?
Böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Aslında Huggy Wuggy'nin annesi gelmedi. Sadece bu bir oyun rolüydü. Huggy Wuggy'nin annesi yoktu. Huggy Wuggy'nin annesi geliyordu.
Senaryo gereği.
Sen
Herkes yerine.
ciddiyiz, herkes yerine geçti.
Ya
O ne?
sen ne biçim bir spikersin? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Anlıyor musun beni? Anlıyor musun beni? Anlıyor musun? Bak neden neden sürekli gülüyorsun?
Evet öyle.
Ya ne yapıyorsun ya? Sus bir.
Niye? Kızım. Ya spiker Allah aşkına bir gülme.
Hmm.
Vallahi adamın anne... Ya lafımı kesme, lafımı kesme. Adamın annesi ninja çıktı vallahi.
Sus bir kesme. Hadi bak çıkış yapıyorsun.
Ee, şey ben...
Ders işleyince işlem.
Ya, ya dur ya.
Ders işlendikten sonra annen seni alacaktır. Doğru efendim.
Al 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 anahtar beleş. Ben kaçıyorum. Huggy Wuggy eve gitmişti. Huggy Wuggy eve gitmeden önce bunların koşması lazımdı.
Ve bunlar da Huggy Wuggy'nin evine Huggy Wuggy gitmeden gitmiştir. Annemi bekle, annemi bekleyeceğim iki dakika. Kızım geldik. Hadi e, şey e, binelim kızım. <laughs> Otoparka git. Dur dur. Çekme. Tamam mı?
Ay anneciğim bak evin kapısı da açıkmış. Tamam.
Yeter. Gel. Tamam. Gel. Gel. Yeter. Yeter. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Huggy. İyi ki doğdun Huggy.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun sana.
Mutlu yıllar sana.
Anne, anne, siz bana bunu sürpriz mi yaptınız?
No, no, no. Evet.
Canım arkadaşlarım, sizi çok seviyorum. <laughs> Ay, ay özür dilerim, biraz gaz kaçırıyorum. Ay durun bir tuvalete gideyim. Doğum gününden ishal oldu çocuk.
Ay çok kötü koku.
Doğum günü değil. İshal partisi oldu Huggy. Özür dilerim, tutamamıştım, özür. Ama sizi...
Ne yapıyorsun sen arkadaşların yanında? Beni rezil ettin. Hadi hadi hadi. Çocuğum. Ya anne yok mu? Çocuğum ne yapıyorsun sen? Anne yapma.
Merhaba arkadaşlar.
Hello. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ve kutladılar. Huggy çok Huggy öyle bir mutluydu ki arkadaşların yanına helikopter olarak gitti. Pasta kaldı. Sadece bir bir kırıntı. Huggy o gün de yedi.
Canım arkadaşım, canlarım benim.
Canım Ama bir sıkıntı vardı.
Öpeyim, öpeyim. Öpeyim.
Arkadaşlar.
Ay canım benim. Ay.
Maalesef Zehra Kınık geldi.
The end. Finish by Ahsen and Ayriz. Karışık yaptık bir dakika. Üzgünüm, ishal oldu.